Sol paşa ya. Paşa. Hayır ya. Tamam.
Ayağımı kıstırıyorsun. Ya sus.
Let's synchronize.
Abi elime geldi, ne yapıyorsun? Ayağımı kıstırdın. Aptal.
Sol paşa ya. Paşa. Hayır ya. Tamam.
Ayağımı kıstırıyorsun. Ya sus.
Hadi bebeğim hadi. Kusura bakma abla.
Terbiyesizlik. Ailenin yanında bari yapma. Ay genç adam iki tane vursa ailenin yanında sana ne olacak?
Tövbe tövbe.
Yine gereksiz insanların gereksiz yere gereksizliğine maruz kaldım.
Mustafa basma. Mustafa basıyor. Mustafa gitme. Mustafa gidiyor.
Geç de sola. Bak ters şeritten geliyorsun. Ben rampa çıkıyorum, yol da vermiyorsun, ayıp ediyorsun bak. Ciddi söylüyorum. Burası ters yön. Nereden girdim buraya? Bak şurada tabela var. Böyle ters yön, rampa çıkıyorum, yol vermiyorsun, ayıp ediyorsun akşam akşam.
Bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun.
Kanka ne yapıyorsun? Bende bir şey yok.
Duaların karşılarında hangisi bana diz çöktürecek? Ruhum hakkın semalarında. Çıkmazsan rüyalarımdan kabusların olurum bir gün. Çok gece uykularımı böldüm. Çatladım lan hırsından, sana değmez. Ben de bilirdim canımlı cicimli konuşmayı ama boş ver. Tatlı bir tecrübe saydım kendime, bu da benim payım. Her şeyi yemin eden insanların, bıktım lan yalanlarından. Gözlerimde kimler vardır, sözlerimde imalar, sen
Bak ona böyle yapacağım. Birader bir bakar mısın? Onun kulağının dibine bir ineceğim. Çat çat. İki tane koyacağım. Onun var ya aklını alacağım. Seni de uyandırayım.
Abi bu nasıl bir geçiş ya? Gözünü seveyim ya. Ha? Abi sinyal böyle mi verilir ya? Gözünü seveyim abi ya. Şimdi ben sana çarpsam bir ton uğraşacağım. Yani sana bir şey demiyorum. Ölür giderim yani. Ha sürücü kursunda çalışıyorum abi. Akşama kadar ben bununla uğraşıyorum. Gözünü seveyim. Lütfen abi biraz daha yani.
Da bilir. Adam gibi rahat durun. İnsanın canını sıkmayın. Öyle omuzlarımız geniş, biz bu ülkede böyle dolaşırız, öteki ülkede dolaşmıyoruz diye adam değiliz gibi numaralara başvurmayın.
Yavşak ya. Sinyal vermiş çapraz mı gireceğim ya? Of ödüm patladı. Amına.
Acayip korktum.
Ay arkadaş ya. Sinyal bu kadar mı yani geçerli? Verdim çapraz geçtim. Tabii haklısın. Verdim.